Ben çikolatalı süt istiyorum.
Çikolatalı süt mü? Baban nerede?
Bilmiyorum.
Baban nerede baban? Heh? Sen ne aldın? Kötü kız, hiç durmadın. Markete gidelim gidelim diye tutturdun. Kadircan, bu terlikleri sana alalım mı?
Bak.
Ha?
Anne.
Söyle Kadir.
Anne terliği. Menzili 5 metre. İsabet oranı %100. Açma kapsanı hesaplamadı. Anne korunmak.
Sus. Gel Müberra.
Arkadaşlar.
Ne Kadircan? Aa, bu ne? Bunlar T-Rex, fosforlu Kürşat. Kürşat baksana.
Ne yapalım?
Karanlıkta parlayan dinozor.
Anne. Anne.
Evet.
Çok büyük iş.
Anne al odama yapıştıralım da.
Ay, sizin odanıza giren anca korkar.
Al da odama yapıştıralım da.
Bakayım mı Berra? Ha? Kim o? Tamam, geliyoruz.
Hadi kasaya mı?
Kadircan bu ne?
Anne çikolatalı süt.
Uzatsana şunu kollarını bir Kadir.
Çikolatalı süt.
<laughs>
Bak.
Baksana sana benziyor aynı Kadir. Sana benziyor aynı.
Gerçek ya.
Arkadaşlar ben bundan aldım.
Yarın nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyor?
Arkadaşlar ben bundan kelime aldım.
Nereye?
Samsun'a.
Ben bundan kelime aldım.
Allah izin ederse. Ne o Müberra?
Çikolatalı süt.
Onu koy araya Müberra.
Bundan
Anne.
Gidiyoruz.
ayayım da lütfen.
Tamam yürü. Çikolatalı süt nerede?
Bundan ayayım mı?
Nerede çikolatalı süt?
Arkadaşlar bundan ayayım mı? Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Efendim Müberra?
Bundan ayayım mı?
O erkekler için annem.
Lütfen.
O erkekler için.
Lütfen.
Ay Müberra, erkekler için o. Gel. Geliyorum Kadircan.
Arkadaşlar.
Gel Müberra.
Arkadaşlar.
Al tamam, al 3 tane.
Ben de. Ben TNT. Ben TNT.
Çilekli içmezsin kızım, çikolatalı daha iyi.
Ya ben TNT.
Tamam al, Kadir içmezse işim var onunla.
Ya ondan değil.
Heh.
Ama bunlar daha fazla. Bunlar 200, onlar 180.
İyi tamam.
Gel.
Dur ben ayayım, ben ayayım.
Müberra yürü. Hadi koş Kadir, kasaya kasaya. Kasaya kasaya. Haydi.
Ya yine benim başıma saldıracağız. Allah'ım ya.
Kimse de yok burada ki. Ay şunun güzelliğine bakın. Kasaya gelecek kimse yok. Çok güzel. Çilek. Gidiyoruz şimdi kasaya doğru. Kasaya doğru gidiyoruz. Kasaya doğru. Kasaya doğru. <laughs>
Baba.
Ne Müberra?
Baba böyle tut hayattan.
Daha ne istiyor?
Baban çikolata almış ama arabadaymış.
Aynen.
Ondan şundan.
Hem de kekli aldı, kekli.
Kekli çikolata mı?
Şundan.
Şundan.
He.
Üçgen olan var ya.
Şundan.
Üçgen.
Siyahından. Baba.
Hangisinden Müberra?
Şu siyahından.
Onu zaten yemezsin, o kakao %85, o acı.
O zaman şu turmuşusunu.
Onlar acı
Baba.
Bu çikolatalar yeni mi çıktı Cem? Var mıydı? Cem sen çikolata aldın da.
Hayır.
Aldın mı çikolata?
Görüşürüz abi.
Hayır.
Emin misin?
Hayır.
Ben hepsini oturacağım.
O zaman bize çikolata al.
Sandalyeyi taşlar yapayım.
Hayır.
Hadi.
Eyvah.
Ya bırak bırak abi. Biraz bekleteyim seni oradan.
Ben şimdi öldüreyim ben.
Tamam.
Ben
Bekliyoruz.
taşlar taş, makas.
Hı.
Baba.
Bize çikolata alacak mısın şimdi? <laughs> Müberra. Baban çikolata almadı bize.
Neydi? Arkadaşlar bakın, arkadaşlar bakın.
Ya basmayın abaya.
Onlar halleyim mi? Halleyim mi?
Evet hallet.
Arkadaşlar bakın.
Yok abi iste.
Arkadaşlar bakın.
O ne Müberra? Şimdi gidiyoruz. Gel.
Anne.
Bak Kadircan. Eyvah. <laughs> Oğlum yapma. Hayır hayır Müberra, sahibi kızabilir annem. Gel. Arabaya binelim. Tamam tamam tamam. Müberra. Hayır Müberra. Yapma annem.
Tamam tamam.
Kadircan arabaya binelim hadi.
Yapmayacağım, yapmayacağım, yapmayacağım.
Müberra yapma, sahibi kızabilir.
Tamam, yapmayacağım.
Neydi? 46.
Plakası mı? Nesi?
Bilmiyorum.
Müberra yapmıyoruz. Yapmıyoruz Müberra.
<laughs>
Eyvah. Müberra baban geliyor bak.
Ama beni 325.
Hadi arabaya binelim mi? Evet. Marketten çıktık. Şimdi gidiyoruz. Gel Müberra.
Kar yağar ince ince.
Yağmur yağmaya başladı. Haydi Müberra. Gel kızım.
Evet, bir tane daha basayım.
Basma basma.
Sana.
Basma. Gel.
Neyse.
Ama basma, baba kızar bak. Kimse birinin eşyasına izinsiz dokunulmaz. Ne yaptın Müberra?
Bomba geliyor.
Ne yapıyor şimdi?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Tatlım.
Bay bay.
Bay bay. Baba.